Canlarım, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
İkinci Viyana Kuşatması, 4. Mehmet döneminde 1683 yılında Osmanlı Devleti'nin Viyana'yı kuşatması ile gerçekleşmiştir. Avusturya yönetimi himayesinde bulunan Macarlara baskı uyguluyor ve ağır vergilerle eziyordu. Ayrıca mezhep konusunda hürriyet uygulamıyordu.
Macarlar Tökeli İmre önderliğinde Avusturya yönetiminin baskısına dayanamayarak Osmanlı Devleti'nden yardım istedi. Osmanlılar zaten Tökeli İmre'yi Yukarı Macaristan Kralı olarak tanıyordu. Osmanlı Devleti ile Habsburglar arasında 20 yıllık barış antlaşması vardı.
Habsburglar Macaristan içlerine tecavüzde bulununca Sadrazam Merzifonlu Kara Mustafa'ya Osmanlı ordusunu sefere çıkarma konusunda Padişah 4. Mehmet'i ikna etmek için bir gerekçe oldu. Padişah 4. Mehmet, Merzifonlu Kara Mustafa'ya Yanıkkale ve Komarom kalelerini kuşatmaya yetki verdi ve Viyana kuşatması için sefer hazırlıkları başladı. Viyana, Almanya, Doğu Akdeniz ticaret yolu üzerinde oluşu nedeniyle Osmanlı Devleti'nin stratejik hedefleri arasındaydı. Kuşatma için görülmemiş hazırlıklar yapıldı ve Avusturya'ya giden yollar tamir edildi. Cephane, top ve mühimmat ve her türlü kaynaklar devletin her yanından bu lojistik merkezlere gönderimi gerçekleştirildi.
3 aylık bir seferde Osmanlılar kışın Viyana'da olacaklardı. Nitekim kış süresinde Habsburglar Lehistan ile antlaşma sağladılar. Antlaşmaya göre Osmanlılar Krakow'a saldırırsa Habsburg kuvvetleri Lehistan'a yardım edecek. Buna karşılık olarak Osmanlılar Viyana'ya saldırırsa Lehistan ordusu yardıma gelecekti.
Mayıs başlarında Osmanlı ordusu Belgrad civarına yaklaştı. 7 Temmuz'da 40 bin Tatar kuvveti Viyana'nın doğusuna yaklaştı. Kuşatma süresince Habsburg İmparatoru 1. Leopold Viyana'dan kaçtı ve Linz'e yerleşti. Lehistan kralı ise antlaşmaları gereği bir ordu hazırlayıp Viyana'ya yolladı.
14 Temmuz 1682 günü Osmanlı ordusu Viyana'yı kuşattı. Viyanalılar şehir girişindeki evleri yıkarak boş bir alan açtılar. Osmanlılar zaman konusunda büyük hata yapmaları Viyana kuşatmasının başarısız olmasını sağladı. Savaşı ilan ettikten sonra ilerlemek için çok zaman harcamaları Viyana'ya yardımın ulaşmasına olanak verdi. İlk kuşatma esnasında her türlü yardımın kesildiği ümitsizliğin arttığı dönemde Graf Ernst Rüdiger von Starhemberg bir askeri nöbette uyurken gördüğü takdirde öldürüleceğini söylüyordu. Kuşatma ağırdan alındıkça yardım gelmeye başladı. Lehistan Kralı Sobieski'nin 120 bin kişilik yardım takviye gücünü Kırım Hanı Murat Giray Han'ın durduramaması üzerine Viyana kuşatmasında başarılı olunamadı.
İkinci Viyana kuşatmasının sonuçları Merzifonlu Kara Mustafa Paşa, İkinci Viyana kuşatmasının sorumlusu olarak görüldü ve idam edildi.
Padişah emri verdikten sonra Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'nın yapmış olduğu hizmetleri düşünerek idamından vazgeçmiş olsa da ferman yerine ulaşana kadar Merzifonlu Kara Mustafa Paşa çoktan idam edilmiş ve başı toprağa gömülmüştü. Avrupa devletleri arasında Osmanlı'nın aldığı bu başarısız sonuç büyük sevinçle karşılandı. Kuşatma esnasında kurulan Kutsal İttifak sayesinde Osmanlıları alt ettiklerini gören Avrupalı devletler benzeri ittifaklarla defalarda Osmanlı topraklarına tecavüzde bulundular. Osmanlıların yenilmez bir armada olmadığını anlayan Avrupa, atağa geçerken Osmanlılar savunmaya geçti. Bu savaş sonunda Osmanlı Devleti duraklama ve ardından da gerileme dönemine girmeye başladı. Böylece Osmanlılar Sakarya Meydan Muharebesi'ne kadar hep geri çekilmeye başlayacaktır. Psikolojik üstünlük Osmanlılardan Avrupalı devletlere geçti.
İkinci Viyana kuşatması sırasında yaşanan ilginç bir hikaye, kuşatma sırasında Viyana'nın savunmasına katılan bir müzisyenin rolüne odaklanabilir. Viyana kuşatıldığında şehir sakinleri ve savunma güçleri arasında bir dayanışma atmosferi vardı. Kuşatma sırasında şehirdeki birçok sanatçı ve müzisyen moral sağlamak ve birlik duygusunu pekiştirmek amacıyla çeşitli etkinlikler düzenlemeye karar verdi. Bu hikayede odak noktası, Viyana Konservatuvarı'nda eğitim görmüş bir genç kemancı olan Franz. Kuşatma sırasında Viyana'nın savunma hatları üzerinde kale duvarlarından birinde küçük bir platform kurdu ve kemansıyla muhteşem melodiler çalmaya başladı. Franz, sadece müziğiyle değil, aynı zamanda cesareti ve direnişi simgeleyen tutumuyla da dikkat çekti. Osmanlı ordusunun kuşatma sırasında yaşadığı zorlu anlarda Viyana surlarından yükselen bu güzel müzik notaları hem savunma güçlerine hem de şehir sakinlerine moral ve umut veriyordu. Franz'ın melodileri Viyana'nın direncini canlı tuttu ve insanların bir araya gelip birlikte mücadele etmelerine ilham kaynağı oldu. Kuşatmanın kırılma noktasında Viyana savunma güçleri ve müttefikleri Franz'ın çaldığı müziği işiterek birlik duygusunu pekiştirdi ve Osmanlı ordusuna karşı başarılı bir karşı saldırıya geçti. Franz'ın müziği şehrin savunma azmini artırmada
etkili oldu ve Viyana'nın Osmanlı kuşatmasını püskürtmesinde simgesel bir rol oynadı.
Bu hikaye, müziğin ve sanatın sadece moral kaynağı olmakla kalmayıp, direnişi canlandırarak tarihi olayların seyrini değiştirebilecek güce sahip olabileceğini anlatan etkileyici bir örnek olabilir.
Canlarım, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.